Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'dayız. Kaldığımız yerden az önce ne oldu bilmiyorum. Ama az önce oyundan attı beni. Devam edelim. Bugün kuzenlerimle oynayalım. Oynuyorum. İşaret fişeği vardı. İşaret fişeğini kim aldı?
Bende değil herhalde. Bakayım. Yok, bende değil.
Yok, tamam. Hemencecik adamların yanına gidelim de. Biraz kill toplayalım. Arkadaşlar bugün kaldığımız seriden devam ediyoruz.
Ne buldum?
Dediğim gibi kuzenlerimle oynuyorum.
Emi tahmin edin bakayım sizce ne buldum?
Ne buldun?
Kar 98.
Gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar dediğim gibi kaldığım seriden devam. Öyle hemencecik. Miraç nasılsın?
İyi. Senden ne haber?
İyi. Arkadaşlar Bedirhan abimin mikrofonunda bir sıkıntı çıktı, o yüzden o şu an konuşamıyor. Onun yanında da Miraç yani kuzenim var. O konuşuyor, o onun dediklerini bana diyor. O yüzden kusura bakmayın.
Yani
Aynen.
araba aldım ben.
Şey beni at ileri, araba alalım.
Daha iki kişilik.
Siz burada durun Bedirhan abi. Şu ileri git. 265'e doğru da.
Ne taraf?
Şu yana. Ver ben süreyim istersen.
200. Aynen bence de sen.
Gel.
Haydi.
Öyle hemencecik gidelim de. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi seyirler.
Etrafı kolluyorum.
Tamam. Aha bak burada bir buggy var, al gel.
Onu ben alayım aynen.
Tamam al gel. Geliyoruz sizi almaya. Muhammed Prison'dan çık bu yana gel.
Ben kimi alayım, sen kim alacaksın?
Ben Bedirhan abimi alayım, sen Muhammed'i al. Gel Bedirhan abi bana. Nereye gidelim?
Muhammed gel bana.
Şimdi.
Benim için sıkıntı yok. Ben seni tarif edeceğim için.
Tamam şu dur şöyle hemencecik dönelim. Nereye gidiyoruz bakalım.
Bana bir sayede ben o tarafa doğru geleyim.
Dur ben sana takip et diyeceğim. Şu an Prison Pochinki'ye doğru gidelim ya da Rozo. Gelin.
Tamam sen git, ben arkandayım.
Rezona dikkat edin. Rezona girmeden gelin.
Tamam.
Az bekleyin. Az dur Miraç. Az bekleyin. Bende işaret fişeği vardı. Duydunuz. Beden abi bende işaret fişeği var. Atıyorum. Hadi bismillah. AVM çıkarsa salın. Uzaklaşın uzaklaşın. Beklemeyin.
Çıkarsa bana verin de.
Ne?
Dürbün diyorum 4x falan.
Çıkarsa AVM'yi bana salın da. Gerisi sizde. Muhammed otur bak öleceksin.
Bedirhan abimde dürbün yokmuş, dürbün verin ona.
Tamam ona da veririz. Da abi uzaklaşın, dağılın dağılın.
Hiç yok.
Bir anda hepimizi biri deşmesin, dağılın. Kavralım bir yere.
Yok.
Muhammed ağaçlara git.
Aynen. Silah sesi sizden mi yoksa?
Silah sesleri geldi, yok yok. Başka bir yerden geliyor.
Aynen.
Çatışıyor.
Bedirhan abim ölmüş.
Ölmüş mü?
Ha öldürdü öldürdü pardon. <laughs>
Bir an dedim ne oldu ne ara. Çünkü o kolay ölmez ki. Muhammed bekle, ilk fişeği ben alayım sonra.
Ben arkaya doğru ilerledim, kontrol ediyorum.
Muhammed.
Bir araba gördüm. Bakalım kimse var mı orada?
AVM'yi almam.
Tamam ilk bırak da ben alayım sonra sen alırsın dediğim gibi Muhammed.
AVM'yi almam. Tamam AVM'yi almam. Almam AVM'yi.
Az bırak. Hayır az bırak ben alayım ondan sonra al diyorum sana. Bak Muhammed patlatırım seni hadi.
İki araba var burada.
Muhammed patlatırım seni. Muhammed.
Nerede? Benim tarafımda mı? Bana
Kamuflajı sal. Avuga aldım. MK var, almak isteyen gelsin. Beden abi kime sıkıyorsun?
Sadece 4x aldım. 4x'i de alamadım. Ya.
Aa gördüm. İyi ki bir ortalığı kollayın dedim Muhammed sana.
4x 4x'i sen mi aldın?
Hayır. Neyse hadi in.
Emin miyiz?
Ben Miraç alıyorum, siz gelin. Ha Miraç bulmuş araba, neyse. Gel Beden abi.
4x'i kim aldı ya?
dürbün atın ona, dürbün öyle diyor.
Dürbün mü?
Aynen.
Kaç x lazım mesela? Desin bana.
Muhammed gel bana gel.
Fark etmez, hiç yokmuş.
Hiç yokmuş. Bende de bir tane var, gel atayım Bedirhan abi. 6x'im var da 4'e atıyorum sana. Ay Groza yaptım pardon. Al.
Bana atar mısın? 4'ü ben alacaktım ya.
Atamam. Devam et.
Peşinizdeyim.
Şunu bir yoklayayım da.
Hızlı gidemeyebilirim ha ona göre.
Olsun olsun.
Ne tarafa gidiyoruz? Öyle diyor Bedirhan abi.
Poçink'e doğru gitsin işte, Rozhok taraflarına, Poçink taraflarına.
Duydum Bedirhan abi.
Etrafı kolla Muhammed.
Aynen.
Öğretme bana.
Muhammed.
Tam biliyorum ki.
Öyle bakalım etrafımıza.
Ateş ederler büyük ihtimal zaten.
Ederler ya ama biz gene de bakalım. Her ihtimale karşı.
Aynen.
Tehlikeli yere geldik, kollayın etrafı.
Mümkün.
Uf.
Ne oldu?
Yavaş yavaş yavaş. Şeye vurduk. Şuraya vurduk işte.
Mümkün olduysa alanın içine doğru. Alanın ortasına doğru mümkün olduysa.
Yok yok tamam, alan bizde zaten.
O zaman sıkıntı yok.
İnelim.
Arabaları bırakın dedi.
Tamam. Herkes dikkat etsin.
Tamam. Ne oldu?
Abi öldü diye bıraktım ya. Muhammed'e bak, loot için çıldırıyor resmen.
Ben etraf kolluyorum valla. Siz ne yapıyorsanız yapın.
Yoksa çıldırırsın.
Dur. Airdrop atmış bir tarafa, ben ona bir bakayım şu yana doğru. Siz de yeni airdrop'a gidin. Yere yatınca olmuyor. Dikkat edin.
Tamam.
S yönünde bir airdrop atmıştı. Dumanı söndü onun. Ona gidelim mi?
7.62 mermisi olan var mı?
Var ama bende de az.
Ben bir o yana doğru bir bakıp geliyorum hemencecik.
Bana bir 30 tane atın.
Siz burada durun. Hemen bakıp geliyorum.
Sıkıntı yok. Ha, bizde burası.
Tamam, kollayın kendinizi.
Adam görürsem haber ederim ben size.
Tamam. Aha, buldum airdrop'u. Groza var, Groza'yı aldım. Şu an benim şey tamam. Ama sizin aldığınız arabayı bırakıyorum.
Benim de tamam vallahi.
Benzin az.
Sıkıntı yok.
Bende base'im var ya, getir getir.
Yok yok, tamam, başka aldım zaten. Benim cam basmam lazım. Ona göre. Şöyle Miraç'ın sesini şöyle Muhammed'i de kısalım.
Şu adama hemen bakalım. Değil.
Kollayalım. Şurada cam basıyorum ben. Abi dikkat edelim de başka bir şey olmasın. Arkadaşlar iyi bir el olması, yani güzel el çıkaralım diye dikkatli oynamamız lazım.
Nereye? School'a gidiyoruz, okula. Bedir'in abim dedi.
Tamam, school'a geçelim. Şu getirdiğim arabayla gidelim.
Beni alır.
Ayrı arabayla değil.
Bu ortada buluşalım. Ortada bunu araba yok diyor.
Yok yok, var burada.
Arabasız gidelim diyor, değil mi? Aynen, arabasız gidelim diyor.
Tamam, ben aralardan gidiyorum, bir daha o yana gelmiyorum. Şöyle aralardan geçiyorum.
Baka baka gidelim öyle.
Aynen, ben aralara bakıyorum zaten.
Yok, tamam. Ateş var mı? Bedirhan abi. Biri mi var?
Birbirimizden ayrılmayalım.
Tamam, kollayın birbirinize.
Doğukan bize doğru gelin.
Geliyorum.
Bedirhan abi nerede?
Dikkat edin.
Tamam bekle az.
Arkanızdan biri geliyor, dikkat edin.
Adam gördüm.
Arka bende.
Ben de gördüm onu.
Ne taraftan geliyor tam olarak?
Vurdum bir tane karla. Of kaçtı. Dokan ona karla sıktım ben.
Tamam ben de o.
Karla sıktım ben. Bırak da ben öldüreyim onu.
Tamam.
Tamam öldürdüm.
Tamam, sıkıntı yok.
Sen öldürdün değil mi?
Tamam, şöyle
İnşallah öldürmemişsinizdir diyecektim de.
Tamam. Ben öldürdüm.
öldürmüşüz. Dikkat edin, dikkatlice yaklaşın.
Bedirhan abi temizledin mi?
Adam bana sıkıyor ya, haberim yok. Hadi. Ya bir kere de adamı bana bırakın ya.
Tamam ben senden.
Hızlı.
Şimdi ben bu adamı öldürecektim. Kim baydı bunu?
Benim bir alakam yok.
Bırak. Burası temiz mi?
Biz temizledik.
Tamam. Muhammed Kar 98'i ver, Groza'yı vereyim sana.
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar school ne tarafta?
School şu yana doğru. Miraç galiba sen ilk defa oynuyorsun değil mi?
Yo oynadım oynamasına da daha oynamadım. Bıraktım oyun oynamayı.
Bir zamandan sonra bıraktın.
Şimdi de yeni bak.
Aynen, tamam.
Aynen.
Ya Miraç abi ETS 2 var yani.
Aynen.
Ben promosu kurdum onda. Multiplayer'a. Ondan sonra bir ban yedim sollamadan.
Hı.
10 gün 10 gün ban yedim.
Oo. Kaç gün? 10 günde.
Şu an 6 günüm mü ne kaldı?
Sen,
Araba bulun, alan çıktı. Araba bulun.
o sollamayı bırak. Adam akıllı sür bence.
Yok yok.
Ben yedim mi çok kötü oluyor normal.
Biliyorum. Orada da bir şey banlık bir durum yok yani. Adamlar şimdi boş boş yolda bekliyorlar.
Yanlış anlaşılmadır da. Aynen.
Adamlar boş boş bekliyorlar yolda.
Her zaman kolay zaten.
Virajda. Yol boş, gitmiyorlar. Ben de solladım diye şey yaptı. Rozan'a dikkat eden.
Tamam.
Demek ki yasakmış zorlamak.
Ha, en iyisini yaptın da işte bu şeyler var ya.
Hem de bu Kirkenes madeni de Çinli banladı beni.
Ne denir onlara?
Dikkat et Muhammed.
İşte orada çok oluyor. İşte oraya
Evet.
Bence burada bir duralım.
şey yap.
Sezonu bitmesini bekleyelim
Şey Bangkok.
Ben şunu bir hassasiyet şeyin.
diyecektim de.
Ben Bangkok'ta işte şey yapacağım. Çift dorse gireceğim oraya.
Dorse sollamazsan yemezsin, güzel sür onda bir de.
Yok yok, sallamam. Yavaş yavaş gideceğim.
Ondan sonra.
Onda zaten virajlarda sollasam virajda kalırım. Çünkü uzun diye.
Aynen.
Gel Miraç hadi. Bekleme, alan küçülüyor zaten.
Bir dakika. Hassasiyeti biraz.
Arkadaşlar dediğim gibi ban yedim, 6 günüm kaldı ama.
Tamam.
Sonunda Kirkenes hemencecik son gaz gelecek.
Oo, siz ne gitmişsiniz?
Şöyle devam edelim. Aa, araba geliyor, araba. Araba nereye araba?
Tamam.
Araba bekle.
Tamam. Bekle bekle, heyecanlanmayın.
Abi çok güzel spreydi ya. Bayağı bir yedi, bayağı bir yedi.
Hadi hadi.
Bayağı bir yedi.
Geliyorum. Bu tarafa gelirse güzel evet.
Ara Allah sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor.
Green virajın ortasında var.
Sıkıyor.
Vurdum. Bir kere vurdum.
Bana şu an
Ne
Karla vurdum bir kere.
sıkıyor.
tarafta?
Kavralıyorum, kavralıyorum.
Birini bayılttım bayıltacağım. Birini bayılttım bayıltacağım. Bayılttım.
Tamam. Cam basıyorum.
Alana yürüyün diyor Bedirhan abi.
Alana gidelim, alana aynen. Dur arabalarını patlatayım ki gelemesinler.
Patlat.
Adam bir kişiydi sanırım.
2.
Adam bir kişi.
Abi nasıl patlamıyor bu araba? Tamam daha.
Ben sıkayım mı? Ne?
Yok yok tamam, daha binemezler ona. Arabadan duman çıkıyor yani. Bir yere çarpsalar ölürler.
Tamam tamam neyse devam.
Arkanızı kollayın.
Ben adamı bayılttım da kurtaracaklar adamı.
7.62 mermisi olan var mı? Bende azaldı.
Bende ancak karda var.
Bende 5.56 da yok.
Var sanki bende, gel doktor.
Tamam gel. Heh.
Bende M416 var.
Alan geliyor, dur, alanın içinde verirsin.
Geliyorum doktor.
Bırakın koşun, bırakın koşun. Alan geldi, bırakın.
Tamam.
O Rozon içinde araba var mı? Alan vuracak sana Miraç.
Vuracak geliyor, yakalayacak. Yakaladı beni.
Beni de yakaladı. Çok vurmuyor en azından.
Aynen.
Ama can kitim az ya.
Can basarız ya, can var. Ben atarım sana mümkünse var.
Sağlık çantam var en azından. O arkamızdaki adamlar ne oldu?
9 tane var mı? O ölürler. Büyük ihtimal.
O büyük ihtimal gelecekler ama.
Alan da ne hızlı gitti ya.
Bana geliyor ki gelecekler ya.
Alan iyi hızlı gitti. Ha, gelirse vururuz ya. Kaç kişiydiler?
2 mi ne? En az 2.
Tamam, sıkıntı yok, vururuz onları.
Bana 7.62 lazım ya.
Tamam, alana bir girelim, vereceğim ben sana.
Tamam ben. Tamam. Ben sağlık çantası basıyorum.
Gel bir vereyim sana şunu ben.
Aldım alana.
Tamam gel Miraç.
Nerede?
556'da varsa alırım.
556.
Ben de anca bana yeter.
Tamam.
Bende yok.
Burada evlere bir bakayım.
Verdim sana.
Abi alan bayağı bir uzakta, gidelim. Mermi arayamayacağım, gidelim. Alan bayağı bir uzakta. Araba var mı bir bakalım ya.
Birbirimizden ayrılmayalım mümkünse.
Aynen. Da alana son 35 hemen girmemiz lazım, yoksa ortada kalacağız.
Yani bayağı hızlı geliyor çünkü.
Bir de bende çok az mermi var, o kadar diyeyim sana yani.
V'de güzel açı veriyor ya.
Hı hı.
556 mı? Bende bayağı var da.
Tamam ver biraz bana.
Uçak sesi.
Kaç var sende? Kaç tane var?
210 tane veremem. M4 210 tane M400 anca yeter.
Ya burada kalmış 6 kişi, bana versen ne olacak? Avuk kullanıyorum ben.
Avuk çok harcıyor. 50 tane yetmez ki sana. Sana hepsini versem anca yeter.
Yok yok ya. 100 tane verebilirsin. Zaten az kişi var.
Drop düştü. Drop drop düştü.
Ona doğru koşuyorum. Önümüzden araba geliyor. Araba araba.
Nerede nerede nerede?
Önümde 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 önümde.
Drop çok hızlı çıktılar.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel ben seni kaldıracağım. Asik.
Hepimiz öldük mü?
Beni de vurdu. Aynen öyle.
Adamlar bir çıktı öldürdüler ya.
İki baygınlıkları var.
Ama iyi oynuyorlar. Neyse güzeldi. Ellerinize sağlık.
Aynen. Güzel. Devam mı edelim yoksa bir tane daha mı çekelim?
Devam diyor Bedirhan abi.
Bence oda kuralım ya.
Ah.
Tamam ben bunu burada bitireyim. Bir tane daha çekeriz. En iyi hangisi olursa onu yayınlarız.
Hem neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık tesadüfsüz yaşadık. Alan dışlarında kaldık. Alanlar vurdu. Ama gene şeyli çıktık. Dayanıklılık çıktı. Dayanıklı çıktık ama adamların son gelmesi bizi yıktı. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.